Değerli Kocatepe T V izleyenleri, bugün Erenler'de gençlere asgari ücretle çalışan biriyle evlenir misiniz sorusunu yönelteceğiz. Bakalım ne cevaplar arayacağız. Kameraman arkadaşım Canberk Yalçın'dan sizler için soracağız. Halkın nabzını tutacağız. Asgari ücretle geçinen biriyle evlenir misiniz?
Hayır.
Neden?
Yani yaşam şartları aşırı zor. Yani o yüzden asgari ücretle geçinebileceğimizi zannetmiyorum. Yani iki kişi çalışsa bile asgari ücretle geçinilmez.
Peki e, bölümünüzde öğrencisiniz belli ki.
Aşçı, aşçılık bölümü öğrencisiyim ben.
Aşçılık bölümünde. Memleket neresi?
Balıkesir.
Balıkesir. Afyon'da kaç yıldır?
Ee, bir senedir buradayım. Bu son senem zaten.
Peki beğeniyor musunuz Afyon'u? Yani Balıkesir mi Afyon mu desek? Memleketçilik yapmayalım ama tarafsız olalım.
Ee, şöyle ikisinin de artıları eksileri var tabii ki de ama yani e, Afyon daha iyi.
Afyon'da burada kalmayı düşünüyor musunuz?
Tabii. Yok hayır, düşünmüyorum. Yani mesleğim gereği daha büyük şehir Antalya veya İzmir tarafları daha mantıklı geliyor.
A- Anlıyorum.
Evlen.
Neden efendim?
Çünkü şu anki zaten kiralar asgari ücret değerinde. Yani o yüzden evlenmem.
Yani kiraya gider maaş, biz ne yaparız?
Evet, yani tabii.
İki, iki kişi çalışsanız.
Yine de çok zor geçinmesi.
Bölüm ne?
<laughs> Yaşlı bakım.
Ee, nerelisiniz?
Kusura bakmayın. Manisalıyım ben.
Manisalıyız. Teşekkür ederiz. Arkadaşlarınıza sorabilir miyiz? Hanımefendi, sorumuz şu. Asgari ücretle geçinen biriyle evlenir misiniz efendim?
Evlenirim.
Arkadaşınız evlenmem dedi. Siz evlenirim dediniz.
O evlenmesin, ben evlenirim.
Neden? Tercihiniz?
Seviyorsam evlenirim.
Aşk her şeyden güçlüdür.
Ya çok da güçlü değildir ama.
Yani her şey para mı değil mi? Arada mı kaldınız?
Yani para da olsa olur ama çok da gerekmiyor yani.
Peki bölümünüz nedir?
Yaşlı bakım.
Yaşlı bakım arkadaşınız gibi.
Aynen.
E, memleket?
Balıkesir.
Kendim daha iyi kazanıyorsam evlenirim.
Yani kazanç durumunuza göre mi?
Evet.
Seviyorsanız?
Evlenirim. Seviyorsam paraya bakmam zaten.
E, öğrenci misiniz?
Öğrenci.
E, bölümünüz nedir?
Fizyoterapi.
Nereliyiz?
Bandırma.
Afyon'dan memnun musunuz?
Genel olarak evet.
Bandırma mı Afyon mu? Memleketçilik yapmıyoruz.
Para açısından Afyon daha ucuz.
O zaman
Bandırma daha pahalı.
Hayır.
neden?
Çünkü geçinemem diye düşünüyorum.
Niye geçinemezsiniz? Yetersiz mi kalır? İki asgari ücret olsa siz de çalışsanız.
Yeter. Ya asgari ücretle geçinemiyor ki kimse. Mümkün değil.
Peki bölümünüz nedir?
Sağlık yönetimi.
Nerelisiniz?
Aydınlıyım.
Aydın. Afyon'u beğendiniz mi? Nasıl?
Hayır. Beğenmedim hiç.
Ne kadardır Afyon'dasınız?
Üç yıldır buradayım. Hiç güzel değil. Bir an önce bitirip gitmek istiyorum.
Aa, son seneniz o zaman.
Hayır, bir yılım daha var.
Hemen gidecek misiniz?
Evet, bitirip gideceğim.
Ama biz genelde şunu görüyoruz. Gitmek isteyen diyenler hep on yıl Afyon'da kalıyor en aşağı.
Ben kalmam.
Yani seviyorsam niye
Evet. Ee, bölümünüz ne?
elektrik elektronik mühendisi.
Nerede, nereden, yani memleket neresi?
Ankara.
Ankara. Siz asgari ücretle çalışan biriyle evlenir misiniz?
Yani belki olabilir. Neden olmasın? Yani seviyorsa.
Peki hanımlara soralım. Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir miyiz?
Zor biraz, hayat şartları zor olduğu için.
Hayat şartlarından dolayı mı? Severseniz de olmaz mı?
Yani o durumlar farklı. Yaşayabilmek gerekiyor sonuç olarak.
Siz evlenir misiniz?
Düşünülür yani.
İki asgari ücret desek, eşiniz de siz de asgari ücretli olsanız hanımlar.
Geçim çok zor.
Efendim siz de?
Yani e, s- evlenilebilir olabilir ama geçim sıkıntı.
Peki arkadaşlar Afyon'u genel olarak sevdik mi?
Evet.
Ee, kaç yıldır buradayız?
İlk senemiz.
İlk senemiz.
İlk seneniz. Hep Erenler'de miyiz yoksa merkeze de geliyor muyuz?
Arada merkezde de
Ama Erenler'de kalıyoruz. Afyon'u sevdik.
Evlenirim.
Ee, siz?
Ya evlenirim tabii ki de ya. Önemli olan sonuçta mutluluk.
Evet, siz? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, hani sosyal deney yaptık diyorlar ya. Bayanların çoğu evlenmem diyor. Çok nadir seversem diyor ama erkekler genelde kabul ediyor. Yani erkekler daha mı duygusal acaba?
Erkekler daha sahiplenici diyebilirim.
Ya biz genel olarak koruyucu taraf olduğumuz için kadınlar da korunmak istediği için onlar daha çok paraya baktı normal yani.
Evet. Siz yorumunuz. Peki bölümlerinizi alabilir miyim arkadaşlar?
İç mimarlık ve çevre tasarımı.
Çok güzel.
İç mimarlık yine.
Sınıf arkadaşı.
İç mimarlık. Evet, sınıf arkadaşınız. Memleketler neresi?
Sarıkamışlıyım ben.
Hatay benimki. Hatay dört yol.
Evet, Bolu. Afyon'u beğendiniz mi?
Beğendik.
Şu zamanda çok zor ya. Yani asgari ücret şu anda on yedi bin üç yüz elli mi on yedi bin dört yüz elli lira olması lazım. Yani ev kirası, yeme içme, e, hayatını idame ettirmek için günlük harcanan markettir, zorunlu ihtiyaçlardır. Yani asgari ücretin iki katı olsa Afyon gibi bir yerde belki
Peki e, çocuğunuz var mı?
var.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemiz.
Çocuğunuzun asgari ücretle çalışan biriyle evlenmesini ister miydiniz?
O nasip, nasibinde ne varsa ilk önce o da. Tabii şu zamanla da hani bile bile de lades demeye gerek yok. Biraz daha ekonomik durum Türkiye genelinde düşünürsek bir tek Afyon değil zaten.
Hı hı.
Hani Türkiye'nin büyük şehirlerinde de aynı. Ama burada da aynı. Yani şu anda gerçekten paranın bir değeri kalmamış. iki yüz lira yirmi lira gibi.
Evet.
Hiçbir hükmü yok. Markete gittiğin zaman bir kilo peynir anca alıyorsun yani.
Evet.
Onun için imkansız diyeyim ya.
Anladım.
Asgari ücretle geçinmek.
Ve e, bir evlilik yapmak şu devirde çok zor diyorsunuz.
Yani şimdi önce Allah tabii, ondan yana bizim şüphemiz yok. Hani ev yapanla evlenenin Allah yardımcısı da Cenab-ı Hak herkesin yardımcısı olsun.
Tabii.
Ama gerçekten şu anda Türkiye ekonomik olarak bir kötü bir zamandan geçiyor.
Evet.
İyi bir zamanla değiliz. Para pul olmuş öyle diyelim. Eskiden orta kesim, alt kesim, fakir kesim, üst kesim diye vardı.
Evet.
Ama şimdi ya zenginsin ya fakir. İkisinden birisi. Hani hayatını idame ettirebiliyorsun. Ne mutlu sana yani.
Yok yok.
Neden arkadaşlar?
Biz eczacıyız, evlenemeyiz.
Arkadaşlar arabası çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Serbest meslek erbabı.
<laughs> Çok güzel. Arkadaşlar röportaj sorumuz şu. Asgari ücretle geçinen biriyle evlenir misiniz diyeceğiz de arabaya bakıyoruz, size bakıyoruz. <laughs> Ne diyelim abi?
Ba ben evlenirim, bir şey olmaz, gönül sevsin.
Ben zenginim diyorsun zaten.
<laughs> Fark etmez ya.
Senden mi babadan mı abi?
Gönül zenginliği önemli.
Gönül zenginliği. Siz?
Aynen öyle.
E, bence de evlenirsin gibi geldi. <laughs> Rahat bir...
Bir önemi yok yani.
<laughs> Evet, para bende diyorsun.
Yok, estağfurullah, öyle demiyorum.
Estağfurullah, şaka yapıyoruz biz de latifesine. Kocatepe T V arkadaşlar, Kocatepe Gazetesi. E, röportaj konumuz şu. Asgari ücretle evlenir misiniz diye soruyoruz. Genelde kızlar yani bayanlar hayır diyor. Erkekler evet diyor.
Kızlar normal. Evet.
İşte erkekler daha mı duygusal acaba? Erkekler böyle eril enerjiden dişil enerjiye mi dönmüş?
Olabilir yani, insanların sonuç olarak maddi durumuna bakmamak lazım. Bir yandan sonra bugün paran var, yarın olmayabilir. Yarın bugün yok, yarın olabilir, bilemezsin onu.
Ama abi şimdi şöyle bakınca da <laughs> sen çok rahat konuşuyorsun yani.
Estağfurullah ya.
Acun, Acun Ilıcalı gibi <laughs> oldu.
Acun Ilıcalı burada.
O öyle mi? Neden öyle diyorlar?
Gerçek Acun. Yok estağfurullah, yani arkadaşlarım biraz abartı. Sağdaki de bunun.
Komple bina mı? Arkadaşlar sizler göremiyoruz ama.
Biz de evleniriz ya.
Evet, evleniriz. Zaten e, para parayı çekmiş durumda. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz, kolay gelsin.
Bilmiyorum, evlenirim herhalde.
Ee, çok bayan evlenmem dedi. Siz e, samanlık seyran olur mu diyorsunuz sevince iki gönül bir olunca?
Evet.
Bölümünüzde e, kaç yıldır Afyon'dasınız?
Tıp okuyorum. İki.
Afyon'u beğeniyor musunuz?
Yani.
Memleket son soru.
Denizli.
Kişisine bağlı.
Kişisel yani seversem evlenir miyim diyorsunuz.
Evet.
Ama e, bir tereddütlü durdunuz ekonomik şartlar değil mi?
E tabii tabii kesin.
E, yani e, iki gönül bir olunca samanlık seyran olmaz mı?
<laughs> Bilmem, olabilir.
E, buyurun.
Ama daha fazla alması çok daha iyi.
Yani ilk kriter maaş mı evlilikte?
Benim de onun da. Yok, hayır değil.
Nereliyiz?
Mersin.
Bölümünüz de burada.
Fizyoterapi.
Fizyoterapi. Kaç yıldır Afyon'dasınız?
Üçüncü yılım bu.
Peki Mersin mi Afyon mu?
Mersin. <laughs> Ama burayı yok, memleketçilikten değil, şehir olarak Mersin ama ben burayı çok seviyorum.
Ha, memleketçilik yapmayalım. Kalmayı düşünüyor musunuz Afyon'da?
Arkadaşlıklarım olsun. Bilmem, belki yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Belki biraz daha uzatırım.
İnşallah.
Evlenirim.
Siz?
Ben arkadaşlık bile kurmam.
Aa, neden?
Ya asgari ücret ne demek abi?
Çok mu kazanıyorsunuz abi?
İnsan kazanmıyoruz ama çabalıyoruz abi. Asgari ücret insanın kendine verdiği eziyettir.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Biz bu röportajı yaptığımızdan beri genelde erkekler evleniriz diyor. Ama bayanlar diyor ki hayır evlenmeyiz diyor. Erkekler daha mı duygusal arkadaşlar?
Ya duygusallıktan değil de yani.
Abi
Geçinilebilir bence o parayla ya.
biz bir tane havluyla bir hafta duş alabiliyoruz. Tek havluyu hem ayak hem baş havlusu olarak kullanabiliyoruz. Ekmek arası bir şey ise karnımız doyuyor. Sen kafana bir jöle sürdün mü, yalandan bir parfüm sıktın mı senin işin bitiyor.
Abi ben Allah'tan tıraşlıyım. Bende jöle yok.
<laughs> Bizim işimiz bitiyor. E şimdi hanım abla ne yapıyor? Mek'e gidiyor, Gratis'e gidiyor. Reklam veriyorum ama.
Önemli değil.
Bunlara gidiyor, parayı oraya yıkıyor. Aylık bir asgari ücret bunun makyaj parası zaten.
Abi şaka bir yana evlerin kirası da çok yüksek.
Evet maalesef
Yani
Aynen.
ekonomimiz.
asgari ücretle biriyle tabii ki de evlenilmez.
Ancak karı koca çalışsa asgari ücretle.
Abi yine yetmez. Yine yetmez. Yani
Ben bir artı sıfırda kalıyorum. Kira yedi bin lira. bir artı sıfırda dükkandan bozma ev. yedi bin lira kira.
Ee, neresiniz hocam?
Ben Konya Ereğliliyim.
ben Eskişehirliyim.
Siz efendim? Eski. Şimdi Eskişehir mi Afyon mu demeyeceğim ama <laughs> Afyon mu memleketleriniz mi? Nasıl buldunuz Afyon'u?
Biz yıllardır buradayız.
Biz iki bin on beşten beri buradayız. Biz buralı olduk abi.
Evet, siz bölümleri bitirdiniz.
Biz bitirdik.
Evet.
Doktora yapıyoruz.
Ama Afyon'u sevdiniz, kaldınız.
Evet.
Yok, yine de devam ediyoruz yani okumaya.
Eğitimimiz devam ediyor. Ben yüksek lisans yapıyorum.
Evet, devam ediyoruz.
Kardeşim doktora yapıyor.
Sizin bölüm neydi hocam?
Konservatuvar, müzik teknolojileri.
Çok güzel.
Müzik teknolojileri benim de müzik.
Abi ben Türkiye'de yaşamıyorum da ama evlenirim ya, evlen evlenmeyi.
Ne kadardır Türkiye'desin?
Abi Bir buçuk yıl falan oldu.
Üç, memnun musun Türkiye'den?
Memnunum da.
Nereli e, aslen?
Öz Özbekistan'dayım.
Öyle, e, tamam canım, kardeş sayılırız yani.
Aynen.
E, bölümün ne burada? Afyon Kocatepe Üniversitesi herhalde. İktisat. E, asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musun?
on yedi bin iki lira bildiğim kadar.
Evet, e, bayağı da şeysin, bilgilisin. Peki e, bittikten sonra okul burada kalır mısın Türkiye'de? Yoksa memleketine mi dönersin?
Büyük ihtimal memleketime dönerim.
Ya asgari ücret ne kadar?
on yedi bin lira, on yedi bin on.
on yedi bini ne yapabilir?
İşte soruyoruz biz. Evlenir misiniz? Birini sevdiniz.
Hayır, Hayır.
Asgari ücretle çalışıyor. Siz?
Hayır.
Ee, Türkiye'den değil herhalde değil mi? Yurt dışından mı?
Evet.
Nereden?
Kazakistan.
Kazakistan'dan.
Kazakistan.
Bölümünüz ne arkadaşlar?
Turizm işletmeciliği.
Turizm. Kaç yıldır Afyon'dayız?
Üç yıl. Üç yıl.
Beğendiniz mi Türkiye'yi ve Afyon'u?
Evet. Evet.
Döner misiniz memlekete, kalır mısınız okul bitince arkadaşlar?
Döneceğiz.
Döneceksiniz.
Yani bu benim şu anda cevaplayabileceğim bir soru değil.
Bölümünüz ne efendim? Ee, kaçıncı sene?
Son sene.
Ee, Afyonlu musunuz?
Değilim.
Nereden?
Bursalıyım.
Bursa. Bursa mı Afyon mu desek şimdi haksızlık ederiz. Ama yine de Afyon'da sempatik mi diyelim?
Sempatik bir şehir, küçük. Evet.
Ee, şimdi biz bu soruyu sorduğumuzda hocam şunu dedi. Bayanlar evlenmem diyor, erkekler genelde evleniriz diyor. Biz erkekler olarak daha mı duygusalız acaba?
Tabii yani duyguların yön vermesi lazım böyle bir tercihe bence.
Yani maddiyat önemli değil. Ee, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur mu diyorsunuz?
Aynen öyle, katılıyorum.
Evlenirim.
Siz?
Evlenirim.
Evlenirim.
Neden efendim?
Ee, önceden sevdiysem eğer evlenirim abi ya.
Aynı fikirdeyim.
Beraber çalışarak hallederiz.
Şimdi e, şöyle soralım. Bölümler neresi, e, memleketler neresi?
Psikoloji okuyorum abi. İzmir'den geldim.
Bölüm psikoloji, memleket Eskişehir.
Aynı sınıftayız.
Psikoloji Aksaray.
Eskişehir'e bayağı da memleketler. Afyon mu şimdi İzmir mi diyeceğim falan ama haksızlık olacak. Afyon'da sevdik mi?
Sevdik abi, güzel burası.
Güzel, öğrenci yeri.
Sevdik, güzel.
Şimdi arkadaşlar biz kızlara sorduğumuzda bu soruyu bayan arkadaşlarımıza dediler ki biz evlenmeyiz. Ama erkekler evleniriz diyor. Erkekler daha mı duygusal oluyor?
Yani kızlar biraz daha maddiyata bakıyor olabilir abi.
Aynı görüşte miyiz?
Bir de toplumda geçim biraz erkeğe yüklendiği için Kızlar o yüzden erkeğin maaşını daha çok önemsiyor olabilir.
evet. Olayın psikolojik durumunu bir yorumlayalım mı? <laughs> Felsefik Felsefe bir şey.
evet. Tabii düşünürsek biraz ne diyebiliriz?
E, Valla psikolojide siz varsınız. İnsan
Yani Toplumda erkek hani el içindedir.
bir anda sorunca.
Ataerkil bir toplumdayız.
Erkeğe biraz daha sorumluluk yüklendiği için tabii.
Ya ilerideki kocamız asgari ücretle çalışırsa?
Ee, bilemiyorum. Ee, neden evlenmezsiniz?
Vallahi ben evlenmem.
Makyaj malzememe yetmez.
Yok evlenmem diye bir şey demedim ama yani hayırlısı.
Koca...
Hayır.
Neden efendim?
Çünkü maaşı az ve ikisinin de aslında biraz fazla maaş alması lazım.
Ee, bölümünüz nedir?
Matematik.
Ee, kaç yıldır Afyon'dayız?
Daha bu sene geldim.
Memleket?
Adana.
Beğendiniz mi Afyon'u?
Beğendim, evet, güzel.
Adana'da büyük şehir şimdi tabii.
Adana büyük şey. Tabii Adana olamaz da.
Adana merkez mi? Nereden?
Adana Çukurova.
Çukurova bile e, başlı başına.
<laughs> Evet.
E, şimdi biz bayanlara sorduğumuzda bayanlar diyor ki evlenmeyiz. Siz de <laughs> evlenmem dediniz.
Öyle.
Ama genelde erkekler evlenirim demişti. Siz biraz e, ters köşe yaptınız.
Ben evlenmem.
İki gönül bir olmuyor mu samanlık seyran olunca?
Öyle demek ki.
Evet evlenirim. Ben kendim de çalışırım.
Evli misiniz?
Evet evliyim.
Eşiniz asgari ücretle mi geçiniyor?
Hayır, serbest çalışıyor eşim.
Ama evlenirim demiştiniz asgari ücretle.
Tamam, yine evlenirim. Adamı getirisi yine aynı.
Aynen.
Serbest meslek adam. Esnaflık yapıyor.
Şöyle bir de enişteyi gösterelim.
Evet.
Evet değerli izleyenler, eniştemizi bulduk. E, efendim sorumuza siz katılıyor musunuz? Asgari ücretle çalışan biriyle evlenir misiniz? Evlisiniz gerçi ama.
Tabii ki de evlenirim.
Ya da gençlere ne dersiniz?
Neden evlenmem? Ee,
Yani sevince hani samanlık seyran olur iki gönül bir araya gelince sözü geçerli mi?
ben şu- bu dönemde tabii ki de değil ya. Ben katılmıyorum bu söze.
Gençlerin çoğu, özellikle bayanlar e, evlenmeyiz dediler. Erkekler daha çok evleniriz dediler. Böyle erkekler bize biraz daha duygusal sahiplenici geldi. Siz ne diyorsunuz efendim?
Erkekler en mantıklısını diyor. Kızlara bakmayın siz. Şimdiki kızların aklı bir karış havada.
Hmm.
Evlenseler bu kadar kötü şeyler olmaz yani. Ortam kötü olmaz.
Evet. Evet.
Ortam o kadar gitgide kötüye gidiyor ki.
Evet.
Çoğu da neden git kötüye gidiyor? Hem cinslerimizin düzgün olmadığından.
Ya biraz bayanlarda e, kaynaklanıyor. Devir böyle diyorsunuz.
Aynen öyle.
Afyonlu muyuz?
Hayır değilim.
Neresiniz?
Trabzon.
Siz efendim?
Afyon.
Oo, Trabzon'dan bulmuşsunuz yenge hanım.
Evet.
Arkadaşlar sizi sorabilir miyiz? Şöyle yemek yiyorsunuz gerçi ama şöyle rahatsız ediyoruz, kusura bakmayın. Efendim, asgari ücretle çalışan biriyle evlenir misiniz?
Sen söyle. Hiç evlenmemiş birisi olarak.
Evlenirim.
Ee, genelde hemcinsleriniz evlenmeyiz dedi. Siz neden evlenirsiniz?
Fark etmez yani, şu an hayatımdaki insanla evleneceksem evlenirim.
Sevmek yeterli diyorsunuz. Gerisi gelir. Bölümünüz ne? Okuyor musunuz öncelikle?
Çalışıyorum ben.
Buraya Afyonlu musunuz?
Hı hı, evet.
Afyonlusunuz. Size soralım. Evli misiniz, bekar mısınız bilmiyoruz ama gençlere yönelik.
Karışık, ortaya karışık bir şey.
Ortaya karışık derken?
<laughs> Evlenirim, ben de evlenirim. Zaten ben Almanya'dan geldim.
O. E,
Evlendim Türkiye'de, babasıyla evlendim ama yürümedi. <laughs> Ama parayla ilgili yok.
sağlık olsun. Sağlık olsun.
Evlenirim ya, yeter ki anlaşabileyim.
Doğru.
Anlaşabileyim. Yani
Yani e, iki gönül bir araya geldiğinde samanlık seyran olur diyorsunuz siz de.
olur bence ya.
Yani maddiyat ikinci planda.
Aynen öyle, bence öyle.
Şöyle de bir şey var.
Buyurun.
Eğer bir bayan erkeği para olarak görürse evlendiği zaman çocuk da baba olarak görmez onu, para olarak görür. Bu ne olacak?
Evet, doğru bir tespit.
Bu ne olacak? Bu nasıl?
Doğru bir tespit.
Babayı para için sever.
Ya önemli olan huzur gerçekten.
Para için sever. Baba para der sürekli.
Ya işte ekonomi maalesef e, bizden sonra önce de böyleydi, bizden sonra da böyle olacak.
Makyaj malzemesini düşünmeyecek, geleceği düşünecek biraz.
Öyle.
Bence. Kızlar geleceği düşünecek biraz. Makyaj malzemesini düşünmeyecek.
Gençler.
Her şey para değil.
Evlenirim. Gönlü güzel olduğu sürece evlenirim.
İki gönül bir olunca samanlık seyran mı olur?
Tabii ki de.
E, bölümünüz ne?
İnşaat mühendisliği.
Afyonlu muyuz?
Yok, Fethiye'liyim. Muğla Fethiye.
Afyon'u nasıl buluyorsunuz?
Afyon'u iyi biliyorum. Sessiz, sakin, yaşanabilir bir yer yani. Güzel.
Kalır mısınız burada okul bitince de?
Burada yaşarım. Memur olsam bu Afyon'da yaşayabilirsin çok rahat bir şekilde.
Evet. E, genelde kızlar evlenmem dedi, erkekler evlenirim diyor. Asgari ücretle çalışan biri. Ne dersiniz?
Evet. Eğer bu konu hakkında şöyle düşünürüm.
Erkekler daha mı duygusal?
Erkekler evet biraz daha duygusallar bence.
Daha sahiplenici.
Aynen.
Hayır.
Siz efendim?
Hayır. Siz? Hayır.
Neden arkadaşlar?
Ben şu an tek yaşıyorum evde.
Hı hı.
Benim aylık giderim yirmi yirmi beş bin lira arası falan.
Öğrencisiniz.
Evet.
Bölümünüz ne efendim?
Coğrafya.
Coğrafya. Siz öğrencisiniz?
Öğrenciyim, coğrafya.
Coğrafya. Coğrafya. Nereliyiz?
Adanalıyım.
Konya.
Bursalıyım ben de.
Evet, bütün e, illerimizden iyi buluşmuşsunuz.
Evet.
Arkadaşlar neden evlenmezsiniz? Yani e, hani iki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
Olmaz.
Yani.
Tecrübe konuşuyor, dinliyoruz.
Yok. <laughs> Tecrübe değil de yani konu olmaz yani.
Olmaz.
Bazı şeyler
Her şey para mı?
Her şey para değil de bu devirde biraz öyle ya. Yani.
Siz?
Yani samanlık seyran olur diyoruz ama bence artık o samanlığın değeri de önemli yani. Nasıl bir samanlık?
E şimdi şöyle, biz e, Erenler'de arkadaşlarımızla, yani bayanlarla, erkeklerle bu röportajı çok kişiye sorduk. Şöyle bir sonuca vardık. E, bayanlar evlenmem, erkekler evlenirim diyor. Erkekler daha duygusal çıktı. E, bayanlarsa biraz daha maddiyatçı çıktı diyelim mi?
Ben aklımı dinliyorum, beyin kalbimi değil.
Bence çok zor bir soru.
Siz hanımefendi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yorumsuz.
Yorum yok. E, nerelisiniz efendim?
Akşehir. Konya. Konya.
Aa, arkadaşsınız. Bölüm ne? Aynı bölümdür.
Türkçe öğretmenliği. İşletme benim. Sosyoloji.
Tam yanıldım, ters köşe oldum.
Asgari ücretle geçinen biriyim. Evlenirim mi? Neden evlenmem?
E, bölümünüz ne?
İlahiyat Fakültesi.
İlahiyat Fakültesi kaçıncı yıl?
Hazırlık.
Hazırlık.
İlk sene.
E, ilk sene nerelisiniz?
E, Afyon Sandıklı.
Afyon Sandıklı. Memleketimizde okuyoruz diyelim.
Evet.
Genelde bu sorunun cevabına bayanlar evlenmem, erkekler evlenirim diyor.
E, seviyorsam evlenirim. Neden?
Yani erkekler daha mı böyle e, duygusal sence?
Duygusal değil, ben paraya bakmıyorum ki.
Yani maddiyat önemli değil diyorsun.
Evet.
İki gönül bir olunca samanlık.
Seyran olur.
Evlenmem.
E, pardon, geçinen biri diyor.
Evlenmem. Kız olsam evlenmem.
Erkek olsanız? Ki erkeksiniz.
Erkek Olsam, ki erkeğim. <laughs> E şimdi asgari ücret hiçbir yere kadar yetmiyor.
Hı hı.
Yani eviniz kira olsun, doğalgazı veya kredi kartı harcamaları olsun, bunlar yetmez.
Evet.
Ve hani eşiniz de çalışmadığı sürece, bir de işin içine çocuk, okul girdiği sürece bunlar yetmez.
O yüzden evlenmez.
Evlenmem. Eğer asgari ücretle çalışan olsam ben hiçbir zaman evlenmem. Yani bir memur maaşı olsun ister herkes.
Peki e, bölümünüz nedir?
Bölümümüz ilahiyat.
İlahiyat e, aynı.
Evet, aynı.
Afyonlu musunuz?
Afyonluyuz.
Evet, e, Afyon'u beğendiniz mi demiyoruz o zaman. Genelde arkadaşlarımıza bunu soruyoruz.
Afyon buradan çıkamadığımız için buradayız şu anda. <laughs> Güzel şehir.
Ama güzel değil mi memleket?
Asgari ücretle yani şu an benim koşullarım da önemli ama bence evlenmezdim herhalde ya. Yani eğer aşık değilsem.
Siz efendim? Aşık değilseniz evlenmezsiniz.
Evet.
Yani e, hani derler ya, iki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
Kesinlikle. Zaten eğer aşık Aşıksam ben onun maddi, maddi durumuna bakmazdım. Ama şöyle bir durum var, şu an asgari ücretle geçinmek gerçekten çok zor.
Karı koca çalışsanız?
İkimiz de asgari ücretle geçinebilir miyiz? O da kesin değil. Bir de şöyle bir şey var. Ailenin büyümesi gibi ihtimaller de söz konusu. Yani bence iki kişinin bile asgari ücretle çalışması bir ailenin geçinmesi için yeterli değil.
Sizce efendim?
Katılıyorum kesinlikle.
Şöyle soralım, bölümünüz nedir efendim?
Özel eğitim öğretmenliği.
Özel eğitim. Nereliyiz?
Şanlıurfalıyım.
Şanlıurfa. Urfa. Urfa, e, çok güzel. E, Afyon'u beğendiniz mi?
Güzel bir yer ama havası biraz soğuk, sert. Yani o yüzden...
Urfa daha ılıman tabii.
Ee, şu an ben e, tıp okuyorum. Yani ben meslek sahibi olduğumda düşünmem büyük ihtimal evlenmeyi.
Ee, sevseniz dahi olmaz mı?
Ya sevsem olur tabii ama.
Hani iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Zaten tıp okuduğunuza göre.
Kralsın abi, gerçekleri öğreniyoruz vallahi. Evlenirim tabii ki. Yani illa bir tarafın az bir tarafın fazla kazanması bir problem oluşturmamalı. Gerekirse taşın suyu sıkılır. Yine de para kazanılır bir şekilde.
Bölümünüz?
Hukuk fakültesindeyim ben de.
Vallahi hiç düşünmedim yani. Bilmiyorum.
Siz? Ben evlilik düşünmüyorum direkt.
Siz efendim?
Ee, yeteri kadar güzelse olabilir.
Siz?
Yani...
Fark etmez benim için.
Evet.
Siz efendim?
Evlilik düşünmüyorum.
Şimdi e, biz şöyle bunu bayanlara da sorduk, erkeklere de sorduk. Bayanlarda şu cevabı aldık, biz evlenmeyiz. Ama erkeklerin çoğu evleniriz dedi. Erkekler daha mı duygusal sizce?
Yani bilemiyorum.
Siz efendim?
Bence öyle değil.
Daha mı sahipleniyoruz biz?
Maddiyat daha ikinci planda gibi erkekler için.
Efendim?
Olabilir.
Efendim şöyle.
Muhtemelen evet. Büyük ihtimalle.
Şimdi son soru, hemen hızlıca sorayım. Memleket ve bölüm soralım. Ondan sonra bir el sallayalım kameramıza. Neresi?
Eskişehir İngilizce öğretmenliği. Balıkesir İngilizce öğretmenliği.
Uşak İngilizce
İngilizce grubuyla.
İzmir İngilizce öğretmenliği.
İzmir Do you speak English'te kalıyoruz biz.
Yes, of course. Şaka şaka.